Evet, tüneli çıktık şu anda arkadaşlar. İlk uçuşumuzu gerçekleştirdik. E, havalimanında indik uçakla. E, şimdi çok yoğunluk var. Yolun iki tarafı da öyle. Şurada ne var? Araç kiralamaları oluşmuş herhalde. Ha, bak bunlar yok.
Ha, evet.
Yani şu ilerisi müthiş bir kalabalık var yani şu anda. Araçla o tarafa geçmek imkansız yani şu an. İnsanlar üstte altta. Bunu, hmm. Bunu ne, yani tarlada şey yapmışlar.
Bizim Rize'den kiralama gelmemiş herhalde.
Kiralama işi yapmışlar.
Şunlar da eleştirmeciler.
İnsanlar şu üstte duruyor. İnsanlar yukarıda duruyor bak. E, tepede, orada burada. Yani havalimanının içine girmek şu an imkansız gibi görünüyor. Tabii bu kadar yoğun olmaz da yani şu anda öyle yani. Yoğun açılış olduğu için. Şurada yolu kapatmışlar. Karşı tarafa geçemiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı da gelmiş buraya. Açılışa az önce uçakla indi herhalde.
Orada resimler.
Resimlerini asmışlar oraya şeyde. Giriş kapısının üstüne. Şu ortayı da herhalde yeşillendirecekler değil mi?
Ha.
Böyle şey yapmışlar toprak falan.
Yani araçları bu tarafa bırakmak şartıyla geçiyorsun karşıya. Arabayla giriş yasak, ayakla geçiyorsun. Açılış alanına. Bu ağacı bir yerden bulup takmışlar buraya. Adam az daha ezildi orada. Yola düştü. Kalabalığı görüyorsunuz. Her taraftan insan gelmiş buraya. Uzak, uzaktan, Rize etrafı, Artvin'den, oradan buradan.